Merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Alman pastası yapacağım. Pandispanya malzemesi iki su bardağı un, bir su bardağı şeker, bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı süt, üç yumurta, şekerli vanilin ve kabartma tozu. Kreması için üç su bardağı süt, bir yemek kaşığı tereyağı, iki yemek kaşığı nişasta, iki yemek kaşığı un, altı yemek kaşığı şeker, bir yumurta sarısı ve şekerli vanilin. İçine muz koyacağım. Üstü için de pudra şekeri kullanacağım. Pandispanyasını yapmak için üç yumurta ve bir su bardağı şekeri köpük köpük olana kadar çırpacağız. Yumurta ve şeker köpük köpük oldu. İçine bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı süt, bir çay bardağı sıvı yağ, ununu ilave ediyorum. Şekerli vanilin ve hamur kabartma tozunu katıyorum. Benim kalıbım yirmi altı santimlik. Varsa siz daha küçüğünü kullanabilirsiniz. Kelepçe kalıbımın altına yağlı kağıt serdim. Yapışmaması için de kenarlarına tereyağı sürdüm. Önceden ısıttığım yüz yetmiş derece fırında yirmi yirmi beş dakika bekletip çıkaracağım. Kreması için üç su bardağı süt, bir yumurta sarısı, beş kaşık şeker, iki kaşık un, iki kaşık da nişasta ilave ediyorum. Ocağa koymadan önce kremamızı iyice karıştırıyoruz. Kremam oldu. İçine şimdi nişastamı katacağım. Bir kaşık tereyağımı da kattım ve iyice çırpıyorum. Pandispanya kekim ortasından birazcık patladı. Şimdi kekimi ortadan ikiye keseceğim. Hazırladığımız kremayı kekimizin üzerinde gezdiriyoruz.
Üzerine kestiğimiz muzları koyuyoruz. Alman pastamızın iç malzemesini koydum. Şimdi üzerini kapatacağım. iki saat buzdolabında bekleteceğim. Çıkardıktan sonra üzerine pudra şekeri serpip servis edeceğim. Alman pastam servise hazır. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Şimdiden herkese afiyet olsun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıkla, sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı da lütfen unutmayın. Bakın pastama. Çok güzel oldu. Alman pastamın kesilmiş hali. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Çok güzel de kabardı.